Merhaba, Football Manager İncelemeleri YouTube kanalımız için yaptığımız inceleme videolarına devam ediyoruz. Sıradaki takımımız TFF 1. Lig takımlarından Ümraniyespor. Ümraniyespor 1938 yılında kurulmuş bir takım. Ulusal itibarı olarak 1,5 yıldız gözüküyor ve mali durumu normal gözüküyor. Geçmişine baktığımız zaman bir 2010'da Bal Ligi'nde oynadığı gözüküyor. Gördüğünüz gibi bir yükselişe geçmişliği var ve en sonunda 1. Lige kadar yeni çıkmış bir takımımız. Kilit oyuncusu Stephen Belek, Ümraniyespor Hekimbaşı stadında oynuyor. 5 kişilik bir kapasitesi var. Genel durumuna baktığımızda borcu gözükmüyor. Medyanın tahmini 15. olacağı, yeni çıktığı için çok ileri gidebileceğini düşünülüyor. Ortalama bilet fiyatı 10 TL, kombine biletler 140 TL ve kombine bilet sahibi kişi sayısı ise 357 kişi olarak gözüküyor. 20 ve 28 Ekim gibi bir yakın tarihte de başkanlık seçimi var. Tesislerine baktığımız zaman yeterli düzeyde bir kurumsal ağırlaması var. Düşük seviye antrenman tesisleri var, düşük seviye altyapı tesisleri var. Düşük seviyede altyapı antrenörlüğü var ve düşük seviyede genç kazandırma ağı var. Yani gördüğünüz gibi altyapısı da çok iyi olmayan bir kulüp. Yönetime geldiğimiz zaman 4 milyon TL'lik bir maaş bütçesi ayrılmış ve bundan 300 bin TL gibi bir fazlası maaş giderimiz şu anda var. Mali duruma baktığımızda 20 bin TL gibi bir kasamızda paramız gözüküyor. Borçlarımız yok. Sponsorlarımız 10.000 TL civarında bir ana forma sponsorumuz var. Tahmini bilançomuz da yine eksiye doğru gideceği yönünde gözükmekte. Çalışanlara baktığımızda gözlemcimiz yok. Bir tane fizyoterapimiz var. O da çok iyi değil. Ligin kötülerinden ve antrenör seviyemiz de gerçekten çok kötü seviyede. Takviye yapılması lazım. Yalnız mali açıdan sıkıntıya sokmayacak şekilde bir takviye yapılmasında fayda var. Taktiklere baktığımızda 4-4-2 en uygun taktik. Yeni çıkmış bir takım olduğu için çok farklı alternatifler denemenin bir anlamı açıkçası çok yok. 19 yaş altına baktığımızda bir oyuncumuz yok. Yine 21 yaş altında 2-3 oyuncumuz var. Bunlar hani hiç yoktan iyidir diyerek o takımda oynatabileceğimiz oyuncular. Bakalım hemen 24 kişilik bir kadromuz var. Hemen bakıyoruz, kalecimizden başlıyoruz. Kalede Burak var, Metin var. İkisi de birbirine, Burak daha iyi gözüküyor ama Metin de onun yanında alternatif olarak oynatılabilecek oyuncu. Baktığımız zaman defansın solunda Mehmet Sedef var. Yanlış hatırlamıyorsam Beşiktaş kökenli bir oyuncu olması lazım.
Evet, Beşiktaş kökenli bir oyuncu. Sonuçta 4 büyük takımlardan birinde oynamış bir tecrübesi var. O oynatılabilir. Sağ tarafta yine Oğuz Ceylan var, Ömer Tunç var. Sağ ve sol beklerde sıkıntımız yok. Defansın ortasında yine Mertan Açıl gibi bir tecrübe var. Mustafa Çakır var. Mehmet Sedef yine burada da oynayabiliyor. Defans hattımızda gayet yeterli gibi gözüküyor. Orta sahaya bakacak olursak, evet, orta sahamızın solunda da Ömercan Sokullu var. Bahadır Taşdelen var. Birbirine yakın oyuncular ama Ömercan biraz daha iyi gözüküyor şu anda, ilk aşamada onda da ama herhangi bir sakatlık ya da ceza durumunda diğer oyunculara bakılabilir. Sağ tarafta yine Serdar Özbayraktar var. Tecrübeli bir oyuncu. Yedekleri de gördüğünüz gibi iş görebilecek yedek oyuncularımız var. Defans, daha doğrusu orta sahanın ortasına baktığımızda da yani ortalama bir orta sahada oynayabilecek oyuncu seviyesinde oyuncular var. Ama yeterli mi derseniz çok da yeterli gelmeyebilir. Özellikle yeni çıkmış bir takım için. Baktığımız zaman forvet hattımızda Steve Belek var, Serdar Özbayraktar, Abdullah ve Lucky var. Şimdi gördüğümüz kadarıyla forvet hattımızdakiler potansiyel olarak iyi olarak gözüken oyuncular ama genel anlamda takım kalitesi olarak çok üst düzeyde değil. Zorlanabilir. Mümkün olduğunca nasıl diyelim, yani kontrollü bir oyunda kontra atak oyunuyla ileriye çıkıp gol aranıp puan kazanmak düşünülebilir. Evet, Ümraniyespor'da bu kadar incelememiz. İyi günler.